İyi geldi. Buradan da bir kuaföre gideriz, bakım yaparız kendimize.
Anlaşıldı. Leman Hanım iyi tembihlemiş seni.
Yok abicim. Tertemiz olana kadar peşindeyim. Kanından alkol, kafandan o saçma sapan düşünceler temizlenene kadar seninleyim. Seni Londra'ya postalayana kadar ensendeyim oğlum.
Güzelmiş. Peki kafamın içindeki çığlıkları nasıl temizleyeceksin?
Yavaş be, yavaş be.
Erdoğan uğraşma benimle. Bırak eve gideceğim.
Abi konuşma ya, hadi giyinelim de gidelim bir an önce.
Senin işin gücün yok mu? Bir rahat bırak beni.
Var abicim, bir sürü işim gücüm var. Bir sürü hesap kitap var. Her gün uğraştığım Reşat Yaşaran belası var. Sen de bütün bunların üstüne katmer oldun. Elinden tutmasam kayıp gideceksin gerizekalı. Giderken bizi de sürükleyeceksin. Hepimiz çamurun dibini boylayacağız. O zaman değil birbirimizin elini tutmak, birbirimizin sırtına bassak dahi çıkamayacağız yukarı. Yeter ya. Bunalım takılmanın sırası değil. Kendine gel.